HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce yeryüzünde fitne ve bozgunculuğun çoğalması. Bir fitne görülür. Bunu diğer fitneler takip eder. Kitabül Burhan, sayfa 26. Kıyamet önü sıra karanlık geceler gibi fitneler vardır. Ramüz el Ehadis 121-5. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ki onlar şehirlerde azgınlaşmışlardı. Böylece oralarda fesadı yaygınlaştırmış, artırmışlardı. Fecir Suresi 11-12. Mehdi çıkmadan önce insanlar arasında fitneler çoğalacaktır. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar. Ahmet İbni Hacer-i Mekki, sayfa 39-40. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlardan çoğunun günahta, düşmanlıkta ve haram yiyicilikte çabalarına hız kattıklarını görürsün. Maide Suresi 62.